Ruhum sıkılıyor. Daralıyorum. Uyku gözüme girmiyor. Sorun ne? Sen ahiretten başka hiçbir şeyle doymayan göz hükmündeki o latife-i Rabbaniye'ne sabah akşam dedikodu ver, gıybet ver, dünya ver, faiz ver, haram ver. Bunlar da önemli değil. Allah'ı hiç tanımadan, aldırmadan koltukta otur. Marifetullah diye bir şeye aldırma. Hangisi daha kötü bu tartışılır? Şu kötüyü yapan mı daha kötü? Allah'a hiç umursamayan mı daha kötü? İnan tartışılacak bir konu mu yani. Öyle bir halet, öyle bir gaflet haline girdiğin anda Latife kapanıyor ve bağırmaya başlıyor. Ne diye? Of of! Yer ruhumu sıkıyor anlıyor musun? Sonsuz ham maddesiyle yaratılan ruhu ve Son ne işlerle öyle bir boğuluyorsun ki? bu alem veriyor sıkı. Alem veriyor sıkır.